Ana giriş noktamızın bulvarını açacağız.
Burası bizim Mesudiye yolu.
Tünelden doğrudur Sayın Valim. Tünelden sonra
Mesudiye yolundan buraya bir bağlantı yolu yapacağız.
bağlantı yolu yapacağız.
Güzel.
O ileride bir cep yapılacak buraya giriş noktasıyla alakalı.
Çok güzel. Karyoları ekibimiz yapacak bunu.
Karayolları ekibi yapacak Sayın Valim.
Güzel.
Burada 460 dönüm yerin kamulaştırması bitti. İmar planımız onaylandı.
Tamam.
Altyapı projelerimiz şu anda başladı. Çizim, her şey hazırlanıyor. Yakında sondaja gelecekler. Zemin etüdünü yapacaklar. Kırmızı kodlarımız belirlenecek yakında.
Burada kamulaştırma bittiyse büyükşehirimiz burada yol açacak inşallah.
Evet, yolu açacağız Sayın Valim.
Tamam, güzel.
Ondan sonra da ilk toplantı Nisan ayı içinde de diğer tahsislerine başlayacağız. Siz de uygun gördüğünüz firmaları belirleyeceğiz.
Çok güzel. Güzel.
İstihdam sayılarına göre.
Güzel.
Yani bu yol artık bayağı bir yol kat ettik. Allah izin verirse yakında da sürecimiz hızlanacak Sayın Valim.
Çok güzel. Şu an Karaağaç Mahallesi, Kırsal Mahallesi.
Evet.
Karşı tarafta Güzelyurt Kırsal Mahallesi.
Güzelyurt Eymür tarafı.
Hem Altınordu hem Ulubey ilçelerimizi ilgilendiriyor. İnşallah memleketimize Ordu 2. OSB hayırlısı olur.